Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Samsun ANDA olarak Antep merkezde Güneş sitesindeyiz. Çok kötü bir durum var burada. Artık bir umut, ne yapabileceksek ekiple şu anda bize verilen noktaya geçeceğiz.
Giriş katında 4 kişi var dediler. O da bu tarafta. Oraya ulaşmam için de almıyorlar. Bayağı.
Evet arkadaşlar. Burada ciddi manada özellikle ilçelerde battaniye, çocuk maması, bunlar acil ihtiyaç. Biz enkaza doğru geçiyoruz. Kapatmak durumundayım.
Abi haydi. Kayra. Taylan gel, sal gel.
Arkadaşlar bir dakika az sessiz olalım. Bir seslen.
Sesimi duyan var mı? Yatak odası ya.
Evet, bu taraf yatak odası bölümü.
Biliyor muyuz hangi odada olduğunu?
İkinci kattan ses geldi diye söylendi. Muhtemelen belki oturma odası tarafında veya diğer yatak odalarında.
Taylan bir gel bakalım, bir AFAD bakacak ya, malzemesi var belki.
Şurada bir tane manken var, haberiniz olsun.
Tamam arkadaşlar, şimdilik bir inelim.
Manken var şurada.
Bir inelim.
Abi şuraya girdiniz mi siz?
Yok, o tarafa değil de ya kat, ikinci katı anca burayı tespit ettik. Buradan ses geldi.
Şurası bayağı bir gidiyordu abi, ondan dedim. Gördünüz mü siz burayı?
Ya evet, orası epey gidiyor da işte güvenli değil. Oraya destek istedik. Evet. Tahkimat getirecekler oraya. Öyle gireceğiz.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş inelim.
Abi inelim.
İnelim, inelim.
Dur sen bir dakika, ben bir yerimi bulayım.
Yavaş. Acele etme, yavaş.
Dur yok, ben ağırım, sen çekin.
Bu tarafa doğru fazla yüklenmeyin abi, burası gidebilir abi. İn abi yavaş yavaş.
İstediler, 1,5 saat oldu hala.
Evet, şu anda Antep merkezde Güneş Apartman'dayız.
Bir sürü inşaat malzememiz var.
İşte hiltiyle bloklar delindi. İki vince bağlantı yapıldı. Bakalım vinç inşallah kaldırıyor.
Yardım et ya Rabbi. Ya Rabbim yardım et. Ya Rabbi yardım et.
Eğer bloğu kaldırırsa altında inşallah sağ vatandaşlarımıza ulaşacağız.
İnşallah, inşallah abi, inşallah.
Evet.
Hadi. Hadi. Kaldır.
Keşke içimize bu deneyelim.
Zorla baba la. Zorla baba la. Baba zorla.
Hadi.
Hadi baba.
Evet, enkazı vinçle kaldırmaya çalışıyorlar. Bakalım bağlantılarımız işe yarayacak mı? Şu anda tahmini 8-10 katlı bina en üst katındaki tablayı kaldırmaya çalışıyoruz.
Bir kere daha dene. Bir kere daha dene lan.
Evet. Evet.
Kaldırmadı. Belki öbürünü bir delik bir yer bir şey deler, bir kolaylık sağlarız. Ne yapıyoruz abi?
Şimdi arkadaşlar bir durun, vinçler dursun da.
Dur dur dur.
Az bir dur.
Tam indirsin, bekle bekle. Tam indirsin.
Tamam, bıraktı mı? Tamam, vinç bıraktı. Bir daha bakacağız. Başka bir bağlantı yeri yapmamız lazım. Çünkü iki vincin birinin bağlantısı koptu. Evet. Evet, vinç bir daha çekiyormuş. Bir daha çıkalım alandan.
Bir daha deneyecek.
Kardeş sen de in oradan, in.
Gel baba, bir daha deneyecekmiş.
O kopar ya orası.
Aynen öyle.
O çünkü çok ince kaçtık bu demir onlar kopar.
Çıktık çıktık, kimse yok şu anda.
O kaldırmaz onu ya.
O ne kaldıracak abi?
Yok yok. Bizden taraftaki anca kaldırabilir belki. Orası kaldırma şansı yok.
Baba o demiri söker gelir, o bir şey yapmaz ki. Gelin sökü denesin.
Tek başına takılır bir şeye diye.
Tek buna diyor.
Arkadaşlar ben enkazın yanındayım.
Bu vinci buna da bağlasak destek. Haladına destek versek.
İki tarafı kaldırmak.
Tek mahsala biniyor o zaman. Tek şuna biniyor. O kafalar kaldırmaz diyor.
İki tarafı kaldıracak buraya. Bu da bir
Yanında. Arkadaşlar yayın sebebini açıklıyordum. Yani burada çok ciddi durum var. Bunu görün istedim. İnşallah. Ulan niye arıyor bu? Ne tarafı oldu?